Herkese selam. Bu videoda sizlere fotoğrafları hareketli hale getirmeyi göstereceğim. Fotoğrafı hareketli bir video haline getirmeye çalışacağız. Ve bunu çok basit bir yöntemle yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak şu fotoğrafı alıp şuraya sürüklüyorum. Şöyle büyütelim. İkinci olarak şu fotoğrafı alıyorum. Onu da uzatalım şöyle. Ve üçüncü olarak şu fotoğrafı alıyorum. Bunları timeline'a atıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane fotoğrafımız hazır şu anda. Ve daha sonra edit bölümüne geliyorum. İlk fotoğrafımız bu ve bunu şu anda ekrana bir tam oturtalım. Bakalım. Birazcık küçültelim şöyle. Tam şurada kalsın. Şunu oturtalım ekrana. Şu şekilde. Ve son fotoğrafımızı oturtalım. Zaten bu ekrana tam oturmuş. 1920'ye 1080'miş çözünürlüğü. Şimdi ne yapacağız? Şuraya gelip şurayı birazcık büyütelim. Klavyemiz üzerindeki alt tuşuna basılı tutarak şunu yukarıya taşıyoruz ve alttaki görüntünün bir kopyası oluşuyor. Buraya gelip opacity üzerindeki imlece tıklayacağız ve buraya bir mask atacağız. Şöyle birazcık yakınlaştıralım. Şurayı indirelim ve seçmeye başlayalım. Buraları hızlandırıp göstereceğim size. Maske yaparken videoyu 8 Mart'ta yayınlayacağım ve eşinizle bir fotoğrafınızı bu şekilde benim yaptığım animasyon gibi bir animasyon haline getirip Instagram'da paylaşabilirsiniz. Eşinize güzel bir sürpriz olur. Yani benim düşüncem bu. Tabii farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ama şu animasyon gerçekten güzel bir sürpriz olur bence. Adobe Premiere ile ilgilenenler için tabii bu bahsettiğim. Şu şekilde maskı bitiriyoruz.
Şunu taşıyalım biraz. Şunu birazcık çekiyoruz abi. Tam böyle kesildiği belli olmasın diye. Ve şunu fitleyelim. Şimdi şunu kaldıralım birazcık. Ve alttaki görüntüyü kaldıralım. Gördüğünüz gibi ekrandaki kadını masklamış olduk. Şimdi üstteki görüntüye keyframe atacağız ve animasyon yapacağız. Birazcık yakınlaştıracağız. Şu noktaları, saat işaretlerini seçiyorum. Ve şöyle birazcık ilerletiyorum videoyu. Ve birazcık büyütüyorum kadının fotoğrafını. Biraz yavaş büyüyor. Ondan biraz daha fazla büyütelim kadının görselini. Şu şekilde büyüsün. Şöyle gelsin ve birazcık aşağıya insin. Şimdi izleyelim bir. Fotoğrafı çok uzattığımız için şunları biraz daha yakınlaştıralım ki çabuk olsun animasyonumuz. Biraz daha yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi. Şu ufaktan bir animasyon elde ettik aslında. Ama alttaki görüntüye de farklı bir hareket atayacağız. Farklı bir keyframe atayacağız. Gördüğünüz gibi şunu birazcık büyüteyim. Şu anda kadın öne doğru geliyor. Şimdi alttaki görsele de bunu ne yaptık? Aşağıya doğru indirdik. Alttaki görseli de birazcık yukarıya doğru kaldıracağız. Şu şekilde keyframe atayalım. Şuraya gelelim. Nerede yapmışız animasyon? Tam aynı yerde. Arkadaki fotoğrafı da çok az küçültüp şu şekilde birazcık aşağıya doğru indirelim. Yukarıya da çıkarabiliriz. Yukarıya doğru çıkaralım. Ve şimdi görseli izleyelim. Şu şekilde bir animasyon elde ettik. Hemen ikinci görselimize gelelim. Tabi bunları biraz uzun tuttuğumuz için biraz kısaltacağız. Daha önceki videolarda gösterdiğim bir şey vardı. Şurayı seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Ripple delete diyoruz. Ve diğer görüntüye yapıştırmış oluyoruz. Yani yaklaştırmış oluyoruz daha doğrusu. Bu görsele ve bu görsele yaptığım animasyonları hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Hızlandırılmış bir şekilde yapacağım. Bunun nedeni videoyu daha fazla uzatmamak, en basit yönden, en basit yoldan bilgiyi vermek ve bunları artık anlatmadan yapacağım. İlk videoda anlattığım için. Tekrar yinelemek için alt tuşuna basıyoruz. Yukarı çıkartıyoruz. Bir kopyası oluşuyor ve buradan maska geliyoruz. Sonra çizmeye başlıyoruz. Buradan sonrası hızlandırılmış bir şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.